Merhaba sevgili Beşiktaşlılar. yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan yeni bir Beşiktaş videosuyla sevgili eşim Zeki Uzundurukan'la karşınızdayız efendim. Merhaba Zeki Bey.
Merhaba, dünya üzerindeki bütün Beşiktaşlılara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ee, neydi? Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Evet.
Gerçekten bu senenin modası, mottası da şu olsun sevgili Beşiktaşlılar.
<laughs>
Bunu e, ilham kaynağı olarak e, bir takipçimiz, e, abonelerimizden biri sık sık dile getiriyor. Hatta e, Rumuzu o değil mi? Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Evet, Rumuzu o.
Bu seneki e, Galatasaray, Beşiktaş'ın mottosu şu olsun isterseniz. E, Immobile attı, şampiyonluk geldi ya da Rafa Silva attı, şampiyonluk geldi. Hangisini istiyorsanız, hangisi daha güzelse yorumlara yazın. Ona göre de bir motto olsun tribünlerde.
Kullanabilirsiniz. Bence iki futbolcuyu da çok başarılı bir evet sezon beklediği için evet ben, e, ben olsam Rafa Silva derdim.
Slogan bu arada. Evet. Beşiktaş'ın yeni sloganı bu olabilir gerçekten.
<laughs> Evet.
Rafa attı, şampiyonluk geldi.
Evet, evet, Rafa attı, şampiyonluk geldi. Sevgili Beşiktaşlar, e, ben ve eşim dedim. E, bazı yorumlarda ilk başlardaki Beşiktaş videolarımızda e, gördüm. Hani yazanlar olmuş, bayan kim falan diye. E, tabii ki ben e, biraz daha ekran önünde bir isim değilim ama ben de bir spor gazetecisiyim ve evet Zeki Uzundurukan'ın eşiyim. Uzun yıllar basında Zeki Bey'le beraber çalıştık. Ben şimdi daha arka plandaydım. Tabii ki Zeki Bey'i A Spor'dan, Fotomaç'tan tanıyorsunuz. E ben de artık YouTube'da kendi kanalımda Transfer Sports'ta sizlerin karşısındayım. Evet, Beşiktaş gündemine bakalım mı?
Bakalım.
Cumartesi günde tabii ki önemli bir maç var. E, bu maçla da ilgili e, sizlerin yorumları nedir?
Evet.
Takımınıza hazır görüyor musunuz? E, Galatasaray karşısında sizce Beşiktaş nasıl bir oyun sergiler? Skor ne olur? Bunları da yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda okuruz. Evet.
Yani ben de şunu söyleyeyim. Tabii cumartesi günü biz yayıncı kuruluş olduğumuz için maçı, dev e, maçı A Spor naklen yayınlayacağı için, e, A T V naklen yayınlayacağı için A Spor'da da e, gün boyu yayınlar olacak. Maçtan sonra da olacak. on yedi on dokuz kuşağında e, stat'tan, Yeşil Çimler'den, Atatürk Olimpiyat Stadı'nın çimlerden e, yayınımız olacak. E, yayın öncesi tabii ki e, stat dışından Beşiktaşlılarla bol bol fotoğraflar çektireceğiz. Onlar geliyorlar, sohbet ediyoruz. E, abonelerimizi de oraya beklerim tabii ki. Orada da sohbet ederiz, konuşuruz, fotoğraflar çekiniriz.
Evet.
Beşiktaş hakkında yorumlar yaparız.
Şimdi bir önceki videoda ben bunu e, gündeme getirdim ama sen de cevap verdin ama hala bu minvalde de yorumlar, e, serzenişler çok devam etmiş. Beşiktaş'a az zaman ayrılıyor ve hatta bir takipçi, e, şu an ismini hatırlayamıyorum ama demiş ki A Spor izlemiyorum, sizler de izlemeyin. Ya lütfen birbirinizi de böyle ne olursunuz kötü Dolduruşa getirmeyin. Bakın bizler burada Transfer Sports'ta Beşiktaş'a fazlasıyla yer veriyoruz.
Biz her gün yer veriyoruz işte.
Her gün yer veriyoruz. Lütfen Transfer Sports'u izleyin.
Transfer Sports'u izleyin. Başucu televizyon kanalınız Transfer Sports. Bu kadar basit.
Beşiktaş'la ilgili bilgileri bulursunuz.
Anında bir de içeriğe ulaşıyorsunuz. Diğerlerinde işte yarın ben on beş on sekiz A Spor'da yayında olacağım. Tabii ki orada Galatasaray e, saati, sonra Fenerbahçe saati, sonra Beşiktaş ve Trabzonspor saati olacak ama genelde e, burada reyting kaygısı nedeniyle e, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye bütün televizyonlarda, internet sitelerinde, YouTube kanallarındaki spor programlarında ağırlık veriliyor.
Evet.
Ama biz burada her gün e, adeta bir Beşiktaş saati yapıyoruz. Transfer haberinin dışında Beşiktaş'ta olan, olan biten her şeyi vermeye veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Artık başucu kanalınız sizin Transfer Sports. Çünkü biz her gün Beşiktaş saati yapacağız. Her gün sizlerle buluşup Beşiktaş'ta olup biten her şeyi özel haberlere paylaşacağız sevgili Beşiktaşlar. O yüzden Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın.
Evet, bakalım bugün gündemde neler var?
Evet.
Beşiktaş'ta Transfer Komitesi Başkanı Hüseyin Yücel'in yakın süreçte Paris Saint-Germain'in yetkileri, yetkilileriyle Asensio için masaya oturacağı öğrenildi. Detayları tabii ki birazdan Zeki Bey paylaşacak. Ee, ve yine transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta sürpriz bir isim gündeme geldi. Kimdir bu? Robert Renan.
Evet.
Ee, ve Jota ile ilgili de bir takım gelişmeler var.
Evet.
Onunla ilgili de detayları yine Zeki Bey paylaşacak. Hadi bakalım başlasın Beşiktaş gündemi.
Evet. Ee, Rafa attı, şampiyonluk geldi sloganıyla e, transfer haberlerine başlıyoruz sevgili Beşiktaşlılar. Marco Asensio uzun süredir Beşiktaş'ın gündeminde olan bir oyuncu. Bu arada yabancı kontenjanında yavaş yavaş yabancılar gönderilmeye başlandı, açılacak. Açıldıkça Beşiktaş yeni transferlerini açıklayacak. E, Asensio konusunda gerçekten Beşiktaş'ın e, ilgisi gitgide artıyor. Hatta menajeriyle görüşüp oyuncuya yıllık beş milyon euro teklif etmiş menajeri vasıtasıyla Beşiktaş. E, Paris Saint-Germain'de oynayan bir oyuncu. E, Beşiktaş'ın transfer sihirbazı As Başkan Hüseyin Yücel e, Paris Saint-Germain yetkilileriyle önümüzdeki hafta yani e, Süper Kupa maçından sonra bir araya gelip e, pazarlıklara başlayacak. E, beş milyon euro teklif etti. Evet, vergilerle birlikte Asensio'nun Paris Saint-Germain'den kazancı on milyon euro, aşağı yukarı aynı rakama geliyor. Asensio yirmi sekiz yaşında, İspanyol oyuncu, bir kanat oyuncusu, dört yüz on maça çıktı kariyerinde, yetmiş yedi gol, altmış üç asisti var. Ee, Hüseyin Yücel Paris Saint-Germain'li yetkililerle görüşüp e, oyuncuya talip olduklarını ifade edip transfer şartlarını konuşacak. E, ondan sonra artık transferle ilgili yol almaya başlayacak Beşiktaş, öyle görünüyor.
Renan enteresan, evet, az önce Ferah Uzundurkan'ın söylediği gibi Robert Renan gündeme geldi. O da Zenit'te oynayan bir oyuncu. Zenit'ten oyuncu almak çok zor ama çünkü Zenit Yönetim Kurulu'ndaki başkan ve yönetici arkadaşları doğalgaz milyarderleri diyebiliriz. Çok paraya ihtiyaçları yok. Tok satıcı rolündeler. İşte Galatasaray bir buçuk aydır Wendel'i transfer etmeye çalışıyor. En sonunda Mende, Medvele, Med, Mendelev e, Zenit Başkanı e, önce yirmi beş milyon euro demişti.
İsimler biraz <laughs> evet.
Galatasaray yirmi milyon euro önermişti. Bu şartlarda satmam demişti. E, bugün Rus basınında çıkan bir haberde altmış milyon euro olduğunu, yani Malcolm'u biz Al Hilal'e altmış milyon euroya sattık. E, Wendel de bizim en değerli oyuncumuz, altmış milyon euroluk bir teklif gelirse satarız demişti. Şimdi de e, Beşiktaş Zenit forması giyen Robert Renan'a, Renan'a talip olmuş. yirmi yaşında oyuncu, Brezilyalı stoper, bir seksen altı boyunda sol stoper, sol ayaklı oyuncu. E, bakalım ne olacak göreceğiz ama Zenit'ten gerçekten oyuncu almak zor. Beşiktaş ayrıca Freiburg'dan Berkay Yılmaz'la uzun süredir ilgileniyor. on dokuz yaşında geleceğe yatırım amaçlı bir transfer bu. E, o da sol bek. elli altı maçta altı gol yedi asisti var. Yine Beşiktaş'ın bir geleceğe yatırımı daha var. Almanya'dan Augsburg forması giyen on dokuz yaşındaki Mert Kömür'ü yakın takip almış Beşiktaş. E, on numara pozisyonda oynuyor. yirmi yedi maçta beş gol, beş asisti var bu oyuncunun da. Bu arada Muleka'ya da teklifler gelmeye başladı. Muleka ve Abubakar'ı Beşiktaş satmak istiyor. Muleka'ya e, gerçekten e, teklifler var Suudi Arabistan'dan. E, hatta Afrika Foot United haber sitesi Suudi Arabistan ekiplerinden Al Koholot'un e, Beşiktaş'tan Jackson Muleka'ya talip olduğunu e, duyurdu. Beşiktaş'ın bu transferden beklentisi yedi sekiz milyon euro arası e, bir gelir. E, önümüzdeki günlerde e, Beşiktaş'ın kapısını çalıp e, Suudi Arabistan, Suudi takımının yetkilileri pazarlık masasına oturacak. E, Muleka Beşiktaş'ta geçen sezon kırk yedi maça çıkmış. Az bir maç değil. Az, bayağı bir maça çıkmış.
Evet.
dokuz gol iki asisti var. iki bin altmış, iki bin altı yüz seksen dokuz dakikada sahada kalmış. iki bin yirmi yedide sözleşmesi bitiyor. yirmi dört yaşında, güncel piyasa değeri dört milyon euro ama Beşiktaş Ciro Immobile'yi transfer etti. E, diğer taraftan e, Rafa Silva leblebi gibi gol atacak. E, Semih Kılıçsoy var. O yüzden hani Jackson Muleka'da e, yata yata para kazanmak isteyen Aboubakar da Beşiktaş için e, lüks kontenjanı, yabancı kontenjanı dolduruyorlar. Aynı zamanda da e, maddi olarak bir külfet, iki oyuncuyu da elden çıkarmak istiyor E, Beşiktaş. Onana'ya da teklif var. Lecce e, Onana'ya teklif, teklifte bulunmuş.
Hatta Lecce Teknik Heyet Sorumlusu e, Pantelo Corvino Beşiktaş'tan Onana ile ilgilendiklerini duyurdu. Lecce e, İtalyan basınında yer alan e, haber, haberde Beşiktaş'ın yirmi dört yaşındaki Kamerun'un orta saha oyuncusu Onana ile ilgileniyoruz ifadesini kullandılar. Ee, Onana kötü bir sezon geçirdi aslında. Ee, o yüzden hani Beşiktaş Onana'dan kurtulmak da istiyor. Bunu söyleyeyim. Ee, geçen sezon da Marsilya'da on üç maça çıkmıştı. Sadece bir gol attı. Ee, Lecce, e, Lecce Teknik Heyet Sorumlusu Corvino'nun e, oyuncu ile ilgili sözleri var. Oyuncu diyor Onana için çok güçlü, ilgileniyoruz. Onu Lecce'ye getirecek koşullar olup olmadığına bakacağız. Onana'nın buraya gelmesi orta saha için kesinlikle çok önemli bir takviye ve çözüm olacaktır demiş. Jota ile ilgili iki gündür haberler yapıyoruz sevgili Beşiktaşlılar.
Evet.
Bu da bu transfer haberi de olgunlaşma yoluna girdi. Beşiktaş'ın ilgisi var. Van Bronckhorst'un istediği bir oyuncu. E, kanat transferini çok istiyor Van Bronckhorst ve Suudi Arabistan'ın Al İttihad takımında forma giyen Portekizli yıldız e, Jota'yı Beşiktaş istiyor. Beşiktaş'ın kurmayları oyuncunun menajerine ulaştı. Oyuncuya teklifte bulunmuş ama ne kadar teklifte bulunulduğunu şu an için bilmiyoruz. Al İttihad kulübü de Jota'yı satmaya e, kararlı görünüyor. Geçtiğimiz sezon başında Celtic'ten yirmi dokuz milyon euro karşılığında Suudi ekibi Al Ittihad'a transfer olmuştu. Burada çok böyle fark yaratamadı. Suudi Arabistan'a alışamadı. Jota yirmi beş maçta sadece beş gol bir asistlik performans gösterdi. Ee, güncel verilere göre piyasa değeri dokuz milyon euro. Kulübüyle kontratı da iki bin yirmi altıda bitiyor. Beşiktaş Jota ile ilgileniyor sevgili e, Beşiktaşlılar. Bunu söyleyeyim. Tabii ki diğer taraftan da Beşiktaş e, yabancı kontenjanına yer açtıktan sonra işte Rebic, Rebic gidiyor, Aydın Hasic gidiyor, Muleka gidecek. E, diğer taraftan Aboubakar gidecek ve yerine takır takır oyuncular alınmaya başlayacak. Hermoso konusunda hani e, çok konuşuyoruz, çok ediyoruz ama gerçekten oyuncuyu Beşiktaş istiyor.
Evet.
Çalışmalar sürüyor. E, Emirhan Topçu e, artık Çaykur Rizespor'un oyuncusu üç milyon üç yüz bin euro karşılığında Beşiktaş'a geldi diyebiliriz.
Ee, Emirhan, evet. Bir soru var hemen.
Artık resmi açıklamayı bekliyoruz.
Emirhan,
Ben yarın açıklanacağını düşünüyorum sevgili Beşiktaşlılar.
Emirhan Topçu dedin. İsmail Hak e, selam demiş. Emirhan Süper Kupa maçında oynayabilir mi?
Ama şimdi anlaşılıp e, lisansının çıkarılması lazım.
Ama evet. Evet, evet.
Daha açıklanmadı. Resmi açıklama yapılmadı.
Açıklanmadı. Oynayamaz bu durumda.
Yarın açıklanabilir diye düşünüyorum. Açıklanırsa hızla zaten e, şey çıkar.
Evet, evet, evet.
E, lisansı çıkarılır ama ben e, uyum problemi nedeniyle hani gelir gelmez oynatmaz Bronckhorst, takıma alışması, uyum süreci tribünden maçı izler.
Tabii tabii.
Oynamaz yani.
Evet. Abidin Akbaş da bizim iyi takipçilerimizden birisi. Selamlar olsun kendilerine. E, demiş ki Zeki Bey adeta transferi kokluyor. Zeki Bey anlaşma sağlandı derse e, ben inanırım kesindir. Ve sonra da sormuş Abidin Bey'e, evet bu kadar borç varken inşallah bu harcamaların karşılığı vardır demiş.
Çok teşekkür ediyorum. Abi, Abidin Bey'e çok teşekkür ediyorum. E şimdi tabii ki bu yönetim başarılı olmak için geldi. Ahmet Nur Çebi yönetiminin yerine e, net vaatlerde bulundular. Bana göre çok güçlü bir yönetim söyleyeyim. Yani Hüseyin Yücel, e, Mete Vardar, başlı başına e, Hasan Arat, bunlar çok e, güçlü isimler.
Evet.
Diğer taraftan işte Samet Aybaba futbolun patronu, futboldan sorumlu yönetici Feyyaz Uçar. Yani e, Türk futbolunun dilinden anlayan isimler geldi. Ben başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Ve mad- maddi anlamda da hep bizim paramız var diyorlar.
Paralar var. Var var.
Yani o yüzden de endişeye gerek yok.
Ve bir ara Beşiktaş U E F A'nın radarına girmişti.
Böyle açıklama yapıyorlar.
E, mali müfettişler sıkı denetliyordu. Beşiktaş denk bütçe uygulamasına bundan üç yıl önce e, sıkı sıkıya sahip çıkıp uyduğu için UEFA teşekkür etmişti Beşiktaş'a.
Evet, evet.
E, o yüzden Beşiktaş o konuda hiç sekmiyor. E, gelir gider dengesini çok iyi ayarlıyor. Beşiktaş'ın da transferde harcayacağı e, hala e, net rakamları var. Gidecek oyuncular var. Oradan gelecek gelirler var. Böyle baktığında Beşiktaş transferler yapacak. Çünkü Beşiktaş şampiyon olmak istiyor.
Evet. Mertcan Bayrak sormuş, Robert Renan durumu nedir? Az önce söyledik.
Evet.
Tabii ki gündemde, listede olan bir isim, net bir şey yok ama e, rotayı çevirdi Beşiktaş.
Ben şöyle söyleyeyim. Ee, Beşiktaş eğer Süper Kupayı, Kupayı kazanırsa, Süper Kupa'da şampiyon olursa ki başarısız dediğimiz, kabus gibi geçen sezon dediğimiz bir sezonda Beşiktaş iki kupa kazanmış olacak. Hani yeni sezonun kupası gözüyle bakmayın Süper Kupa'ya. Çünkü niye? Geçen yıl Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandığı için bu kupayı oynamaya hak kazandı. Lig şampiyonuyla Galatasaray'la oynuyor. İşte şampiyon belki bir kupayla sezonu kapatacak ama Beşiktaş iki kupayla e, kapatmış olacak ya da sezona büyük bir kupa şampiyonluğuyla başlayacak. O moral, motivasyon ve arkasına aldığı rüzgarla kopup gidebilir Beşiktaş. Bir anda bir bakarsınız lider, liderlikten şampiyonluğa doğru e, giden bir e, kara kartal izleyebiliriz.
Evet, e, Türkmenistan'dan Maksat Meredov bize selamlar ve iyi yayınlar demiş. Türkmenistan'dan da izleniyoruz Zeki Bey.
Ne güzel. E, Türkmenistan'daki e, bütün sevgili Beşiktaşlılara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Evet, kardeşlerimiz, evet.
Evet, Beşiktaş gündemi şu anda bu kadar. Tabii ki Talisca'yı soruyorlar ama her videomuzda Talisca'ya zaten yeterince vakit ayırıyoruz.
Bir de şunu da söyle isterseniz bu üyelik konusuyla ilgili.
Evet evet üyelik soranlar da var. Ee, sevgili Beşiktaşlılar, e, videoların altında üye ol butonu var. Ee, üye ol butonuna basarak da abone olmanın dışında özel üyelik de yapabilirsiniz ve burada da bize e, Zeki Bey'e özel e, sormak istediğiniz soruları e, üyelere özel olarak sorabilirsiniz.
Ayrıca hangi takımı tuttuklarında hepsi soru çok önemli.
Yanıtlarız. Tabii tabii mutlaka tuttuğunuz takım ve soru e,
Bunlar tabii ki Beşiktaşlar Beşiktaş tutuyor da hani e, diğer taraftan he, yani biz biz karıştırmamak adına, çünkü orada yazmıyor.
hayır, biz karıştırmayalım. Gerçi evet, evet.
Siz yine de Beşiktaş ve Beşiktaş sorusu sorarsanız çok değerli olur. Ona göre e, özel cevaplar ve Beşiktaşlılara özgü, üyelere özgü içerikler üretip orada paylaşacağız.
Evet. Özel cevaplar veririz. Evet, bunu da buradan bildirmiş olalım. Sevgili Beşiktaşlar, Zeki Bey her zaman diyor, e, kanalımı sahiplendiniz, destek oluyorsunuz. Tabii ki arada bazı olumsuz yorumlarda okuyorum ve üzülüyorum ama e, tabii ki o da olacak. E, hiçbir şey, evet,
Güzel tarafı Beşiktaşlılar için şu, hani bize televizyonlarda, spor kanallarında çok az yer ayrılıyor diyorsunuz ama burada bir başucu kanalınız var. Her gün e, eve geliyorsunuz, çayınızı kahvenizi içerken, karpuzunuzu yerken e, Transfer Sports'a giriyorsunuz ve Beşiktaş saati, Beşiktaş videoları, Beşiktaş'ta neler olmuş, ne bitmiş gün içinde hepsi burada özel içeriklerde siz, sizinle e, birlikte olmuş oluyoruz.
mutlaka hepsini masaya yatırıyoruz. Aynen.
O yüzden çok e, değerli bir kanal ve siz bu kanalı sahiplendiniz zaten.
Teşekkür ediyoruz. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Abonelikler, beğeniler ve yorumlar. Evet, az önce de dediğim gibi e, cumartesi günü oynanacak maçla ilgili de e, ben görüşlerinizi merak ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar, öyle değil mi Zeki Bey?
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Kanalımda kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.